Sana güzel bir an yaşattı mı şimdi sevgili kardeşim? Ha? Mutlu musun şimdi? Mutlu musun lan? Mutlu musun lan sen de? Uf, kile bak. Baban da mı kill alırdı böyle? Bir dursan, bir dursan ama arkamdan da biri gelebilir diye birazcık tedirginim. Oh baby! Easy shit. Çok çapraz koşuyor ya. Woohoo! Eat this shit bitch! Let's fucking go! <clears throat> Evet. Hani hiç denemedim.
Ben de gördüm. Şu tam ama böyle arada bir oluyor. Böyle bazen oluyor.
Öyle bir şey yok, yapacaksın.
Sen istersin, yapmaz mıyız ya? Ayıp.
Ha, burayı diyorsun, tamam anladım. Ananı avradın.
Ayıpsın kanka.
Kanka ölmüş olabilir miyiz?
Ne oluyor kanka?
Ananı kaç.
Hayır yaptık. <laughs> Kaç kaç.
Kanka ben düştüm. Hani bu harekete düştüm anlamında. Anladın? Ananı avradını. Ay! Ha, bırakıyorum zirvede. Aa! Oh baby! Easy shit. Oof! Get fucked you fucking piece of shit! Hala orada. Hala orada. Yani get fucked bitch!
Çok tatlı bir vuruştu ya. Beğendim.
Oha. Tamam arabayı bilmem de bu adamı bilirim.
Kanka ben bu adamı öldürüyorum.
Top model bu arada.
Of, kaskı yok.
Sana bırak. Bıraktım kanka sana. Nerede?
Kankam çalının ardında. Allah! Oy! Kankam 407 metre yazıyor. Ne diyorsun?
Ne?
Şu an.
Ne? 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 Neresi?
Ne oldu?
Vallahi iyilik versin. Geldim yanına. Anladım abi. Headshot attı. Buraya bir direkt ya.
Hayır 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 hayır.
Kanka bitirmedi gibi de. Evet kanka. Bana olan oldu. Önde bir tane var.
Kanka mermi olunca ateş etmiyor olmayınca.
Yumrukladım, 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 yumrukladım.
Burada ya bu. Kesin burada. Ya şunu vurmak istiyorum ya. Doluymuş. Of! Ne diyorsun? Miladerim ne yaptın öyle mermiye kafama attın? Soluna sıkmış. İşleme abi, işleme abi. Aha yanlışlıkla silah attım. Woo, baby. Nice shot. Kankam karla bir kere sıksam sana ne oluyor? A. A. Ne oldu kanka? Ha lobidesin sen. Hadi Allah lobiye. Oo! Kanka? Kankam neredesin? Kankam göremiyorum seni.
Kanka onu vur, sana 10 tane sub hediye ediyorum.
Uf.
Bir yandan o seni öldürmüş mü? Yalan oldu.
Bir şey diyeceğim. Nasıl psikolojik destek peki?
Barış dedi.
Ay!
Ne oldu ne oldu ne oldu? Kim vurdu? Hayır hayır hayır.
On onlar.
O adam o adam değil bu arada.
Of! Ya ben ne yapıyorum böyle ya? Yeter be! Kankam gel pushlayalım. Allah! Ben senin merminin üstünden mi atladım? Kanka kanka kanka. Takım arkadaşım save arkadaşlar bakın. Takım arkadaşım. Ya ben nasıl bir detayım ya? Yok artık ya. Yanını görür Allah Allah Allah. Ya görür inşallah inşallah. Çaresi yoktur. Maazallah. Girmedi mi içeri o? Bakalım kendi çok güzel. Yani gelip o kadar devran dönüyor. 6'ya 6 map yapmışlar. Gidip adamın camplediği kulübeyi buluyorum. Ben de böyle manyağım. 20 tane knock aldım. Daha bir tane killim var ha. Ona da headshot attım. Ay yes! Ay bak şu fight'ları hiçbir map'te yapamazsınız. Sanhok'ta Erangel'de Miramar'da. Böyle fight'lar yok. Böyle bir design yok çünkü. Çok hoş. Benim çok hoşuma gidiyor bu. Çok güzel. Bak şurada bu kadar ince olmasaydı bu ara, o adamı da spray transferde öldürmüştüm. Ulan insan arkadaşının öcünü almaz mı ya? Oh shit!
Gelsene yere. Birisi adam pikliyor.
Nerede? Aa! İçine doğdu galiba adamın ya.
Az önce sen... Kanka o şey sende gözükmüyor değil mi? Araba.
Ne? Hangi araba?
O. Kanka sağ tarafında şu an arkanda araba var mı?
Hangi araba ya?
Sağında. Şu an sol hafif solunda.
Hangi?
Kanka biraz ilerle.
Bu mu?
O nerede Ben az önce neden öldüm?
Kanka o araba burada.
Jeep nerede gözüküyor sende?
Jeep burada. Önümde tam. Sen ne diyorsun? Harbi mi?
<laughs> Orada çünkü beni görmüş olamazdı abi o adam.
Bir dakika ya ben.
Beni görmüş olamazdı ya.
Bak sana yemin ediyorum Jeep burada.
Kanka bende Jeep nerede biliyor musun?
Bu yani.
Solda.
Şu an tekerini aldım Jeep'in.
Kanka yayına bakabiliyor musun şu an?
Bir dakika bakacağım. Alt kapattım.
Mithrain şansı işte bu.
Bir dakika ya, öyle bir şey olamaz.
Kanka ben Jeep ne oldu biliyor musun?
Göster bakayım bir.
Bak soluna dön. Heh, oraya.
Oha hayır olamaz. Hayır olamaz.
Ben o Jeep'in arkasında o duvar...
Bak
Evet orada lastik patlattım. Dur.
tekerini alıyorum şu an.
Evet.
Tekerini alıyorum şu anda.
<laughs> Ben neden öldüm biliyor musun?
Şuradan patlıyor.
Ben neden öldüm biliyor musun? Bu araba adam hani çarptı bu arabaya. Adam arabaya çarptı. Araba küçük küçük sola doğru gidiyordu. Ben de arabanın arkasında saklanıp oraya doğru gidecektim.
Kanka bak.
Evet <laughs> anladım.
Çarpıyorum şu an arabaya.
<laughs> O da
<laughs>